Merhaba Meriç Bey, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar. Sesi nereden açıyorduk?
Açık şu an sesiniz.
Süper.
Duyuyoruz. Tamam.
Otomatik açıldı o zaman. Hoş bulduk.
Öncelikle çok zor bir konuyu konuşacağız esasında. Hani hepimizin çok üzüldüğü bir konu. 2023 yılında bir afet yaşadık. Yani hepimiz çok zor bir sabah uyandık. Ve felaketi olan deprem bize aslında İstanbul'da yaşama olasılığımız olan diğer depremin senaryosunu yaşattı. O dönem TÜSAYDER ailesi olarak biz tedarik zinciri ve satın almayı yöneten profesyoneller 7/24 adeta çalıştık ve bir şeylere destek olmak istedik. Bunun içinde çadır da vardı, insani yardım da vardı, kıyafet de vardı. Bunu hem çalıştığımız kurumlar hem dernek üyesindeki arkadaşlarımızla inanılmaz bir eforla yaptık. Bu süreci dernek olarak sahiplendiğimiz ve gerçekten elimizden geleni yaptığımızı ben biliyorum ama o günlerde sizce her şeyi tam olarak doğru yaptığımıza emin miyiz? Onu bir sizden dinlemek isterim. Ayrıca mesela şöyle bir şey var. Türkiye'de o gün yaşanan gerçekleri uygun kriterlere göre yaptık mı? Bununla ilgili acaba bu işi %100 doğru yaptık diye cevaplayabiliyor muyuz? Ve bu yaşadığımız güncel tecrübeler ışığında bizi bekleyen İstanbul depreminde, olası İstanbul depreminde kriz yönetimi sırasında bizler neler yapabiliriz? Sizce ne gibi şeylere dikkat etmeliyiz? Bu konuda biraz bilgi verebilirsiniz, seviniriz.
Sevgi Hanım, değerli sorunuz için öncelikle teşekkür ediyorum. Cevap için Recep Bey'den de duyduğumuz üzere çok kısa vaktimiz var. O yüzden çok sistematik bir şekilde sorularınızı cevaplamaya çalışacağım.
Buyurun.
Şimdi biz tedarik zincirinin başarısını basit ve net tanımlayan bir yaklaşımımız var. O da nedir? İstenilen miktarda ürünü tam zamanında ve en uygun maliyetle istenilen noktaya teslim etmek. Bunlardan bir tanesi eksik oldu mu ortada çözülmesi gereken bir problem var demektir. Şimdi biz tedarik zincirinde 3 tane konuyu yönetiyoruz. Bunlardan biri ürün, diğeri para, biri bilgi. Sürekli bunlar dönüyor tedarik zincirinin içerisinde. Bu üç konuda da depremin hemen ardından gelen kriz yönetimi için alternatif çözüm önerileri getirmek gerekiyor. Bunların hepsi deprem senaryosunda, deprem olduktan sonra birbirinden farklı oranlarda hasar görecek ve kırılacak, işlevselliğini kaybedecekler. Bugünden bunların ne kadar etkileneceklerini bilmiyoruz. Biz tedarik zinciri yöneticileri kriz dönemlerinde ilk iki konuyla, yani ürün ve parayla daha çok ilgileniyoruz. Krizi doğru yönetebilmek adına. Şimdi ürüne girelim. Ürünün ilk alt başlığı olarak öncelikle üretime girmemiz lazım. Çünkü biliyoruz ki Marmara'da olacak büyük bir deprem, Marmara bölgesini ve Türkiye'yi büyük ölçüde besleyen üretim tesislerinde en azından ilk 20-30 gün, yani insanların kendi dertleriyle uğraştıkları, kapanan yolların açılmaya çalışıldığı, tesislerin bir kısım etkilenen tesislerin tekrar işlevsel hale getirileceği bir 20-30 günlük bir periyottan bahsediyoruz. Bu dönemde üretim yapılmayacak. Bu gerçeklik üzerinden durumu ele almak gerek. Yani korkutucu, acı ama önümüzde duran kocaman ve çözülmesi gereken bir gerçek bu. Dolayısıyla bu üretim İstanbul'da yapılamadığında, Marmara bölgesi etkilenen noktalarında yapılamadığında bunların alternatif yedeklerinin yakın coğrafyalarda, lokasyonlarda oluşturulması veya üretim çeşitli teşviklerle oralara kaydırılması gerekiyor. Bu stratejik önceliğimiz bence hakikaten. Çünkü Marmara bölgesi üretimin büyük bir yüzdesini teşkil ediyor bazı önemli gruplarda. Çok zor belki ama hani depremin hemen ardından oluşacak o ani talep şokunu sağlıklı atlatabilmek için belki de böyle bir operasyonel toparlama zamanı yaratmak gerekiyor. Bunun için bazı öncelikli stratejik ürünlerin regülatör kurumlar tarafından belirlenmesi, işte bunlar ne olabilir?
Evet. Evet.
Çadır olabilir, konserve yiyecekler olabilir, hijyenik pedler olabilir, bebek bezleri olabilir. O ilk 5-10 günlük şoku atlatabilecek stokların yakın coğrafyalarda kritik güvenlik stoğu olarak belki de tutulması gerekiyor. Evet zor ama o ilk şoku atlatmak için bence gerekli, bizce gerekli.
Evet.
Ürünün ikinci alt başlığı lojistik ve nakliye süreçleri. Biz bunları yaşadık. Bir şekilde üretilip stoklara girecek bu ürünler tam zamanında ihtiyacı olan insanlara ulaştırılmalı. Şimdi kriz anında ister istemez arz talep dengesi bozulacak.
Bozuluyor.
Hem nakliye araç sayıları için hem de lojistik fiyatlamaları için geçerli olacak. Şimdi günlük hayatımızda ne yaşıyoruz biz? Fiyatlar rekabet ve serbest piyasa ekonomisine dinamiklerine göre şekilleniyor. Ancak lojistik parkurunun büyük bir bölümünü kısa bir sürede tek bir noktaya yönlendirdiğinizde bu dengeler bozulur. İşin doğasında bu var. İşlerini doğru yapanları konunun dışında tutuyorum burada özellikle. Ama fiyatlama mekanizması bozulduğu zaman ve ihtiyaç hasıl olan sınırlı araç kaynağını da verimli yönetirsek hakikaten işler sarpa sarmaya başlar. Biz bu durumu 2023 Şubat depreminde yaşadık, hatırlayalım.
Aynen. Şimdi lafınızı balla keseceğim. Hani çok özür dilerim. O dönem aslında şu yaşandı. Sizin söylediklerinizin tam zıttı. O dönem yaşanan en büyük problem aslında koordinasyonsuzluktu. Yardımların doğru yerlere doğru zamanda ulaştırılamamasıydı. Şimdi İstanbul, Allah esirgesin tabii, olası İstanbul depreminde yani ekonominin kalbi olan bir durum ülkeyi çok etkiler esasında şimdiden.
Doğru, doğru. Doğru. Şimdi bu arz talep dengesi bozulunca ki biliyoruz ki fiyatlama mekanizması da bozuluyor ve fırsatçılar bazen fahiş maliyetlerle ortaya çıkabiliyor.
Çok.
Şimdi aynı şeyleri tekrar yaşamamak için kriz anında serbest piyasa ekonomisinin bir kenara bırakılması gerekiyor bence. Burada kural koyucu kurumlarımızın ilgili döneme özel regülasyonlarını önceden belirlenmiş maliyet dinamikleri çerçevesinde yönetmesi, bunu duyurması, kritik ve sınırlı kaynakların en verimli şekilde kullanımı için önemli bir adım olarak görüyoruz.
Kesinlikle.
Ürünün üçüncü ve son bacağı biraz önce bahsetmiş olduğumuz talep planlaması. Şimdi 2023 yılında yaşananları tekrar gözümüzün önüne getirelim. O gün hem özel sektör firmaları hem bizler kişisel olarak elimizde avucumuzda ne kadar kaynak yaratabiliyorsak sosyal medyada yayınlanmış veya bize bir şekilde ulaşmış ama teyide muhtaç bilgiler ışığında satın alma kararları verdik. Tamamen iyi niyetliydi.
Doğru.
Ama burada oluşan, yani bölgede, deprem bölgesinde oluşan gerçek ihtiyaç miktarı ile bölgeye kısa sürede arz edilen ürünlerin miktarları örtüşmedi. Bu da neye sebep oldu? Ürünler atıldı, ürünler çürüdü, kaynaklar boşa harcandı ve bakın kritik iki tane nokta vardı. Sınırlı dağıtım ve eleşleme alanları vardı. Karayolları dardı, gereksiz araç trafiğine neden oldu. Bu da zamanla yarışılan bölgede geri dönülemez hasarların oluşmasına sebebiyet verdi. Dolayısıyla biz şunu gördük. Paranın ve kaynağın doğru şekilde yönetilemediği noktada, regülasyonla yönetilemediği noktada kötü niyetli insanlar araya girebiliyor. O kriz anlarında denge denet mekanizmalarını çalıştırmaya vaktiniz olmuyor. Dolayısıyla regülatör kurumlardan biz deprem öncesinde yetkili ve onaylı, belki de sertifikalı özel üreticiler tanımlamasını, regülatör kurumlarımız tarafından bu üreticilerin belirlenmesini, Bahse konu ürünlerin fiyat, bölge, kapasite, ürün konusundaki detaylarının kamuya açılmasını ve arz talep fiyatlama yönetiminin bu bilgiler ışığında koordine edilmesini öneriyoruz.
Süper olur.
Yani fırsatçılara izin vermemek adına bu stratejik ürün grupları belirlenmeli ve özellikle deprem krizi anında üretim satış ayağı bu şekilde yönetilmelidir.
Esasında yine bir laf, çok ufak bir not ekleyeceğim. Bizim derneğimizin de ana misyonlarından bir tanesi. Yani bizim çok fazla katkı sağlayacağımız bir konu.
Doğru. Doğru. Bizlere zaman ayırdığınız için TÜSAYDER ailesi olarak biz teşekkür ediyoruz. Tedarik zincirinin en zor anlarında tüm profesyonellerimizle birlikte ülkemizin tüm ihtiyaçlarını eksiksiz bir şekilde karşılayacağımıza da söz veriyoruz. 2023 yılında yaptık 7/24. Allah korusun, Allah gecinden versin. Yine başımıza geldiğinde biz dernek olarak yine burada olacağız.
Yani Meriç Bey, çok teşekkür ediyoruz. Dediğiniz gibi bu bizim ana konularımızdan bir tanesiydi. Fiyat, katma değer ve fayda maliyet analizi. O yüzden başkan olarak sizin bu işi bu kadar sahiplenmeniz ve söz vermeniz hem biz TÜSAYDER yönetimi açısından hem üyelerimiz açısından çok kıymetli. Ben de size ayrıca teşekkür ediyorum ve tabii Loji TV ailesine ve Recep Bey'e de çok teşekkür ederiz. Çok duygulandığım bir program oldu.